XO Alperen'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün çok önemli bir gün. Çünkü oyundaki en iyi karakteri çıkartacağız. Ve bunu söylerken hiç abartmıyorum. Gerçek anlamda söylüyorum. Bakın oyunda tek olan o karakter geliyor. Ve Kaze geliyor.
A cherry blossom falls, so do you.
Evet, Kaze bir ultra efsanevi. Yani oyunda tek. Brawl Stars'ın en iyi karakterleri efsanevilerdir. Mesela Leon gibi. Efsanevileri çıkartmak, bulmak çok zor iş. Ama ne demişler? Her firavunun bir Musa'sı vardır ve efsanevinin de üstü işte Kaze.
Forgive me, but it
Onu ultra efsanevi yapan şey tam olarak nedir? Hemen yanındaki şu soru işaretine tıklıyorum. Ultra özellik diyor. İki savaşçı bir arada. Yani Kaze ultra efsanevi olduğu için aslında iki karakter gibi oynayabiliyoruz. Özelliği değiştirmek için aksesuarı etkinleştir diyor. Birinci seviyeden itibaren kullanılabilir. Geisha özelliği. Ayıp oluyor Supercell. <laughs> Ve şu anda oyundaki en iyi karakter Kaze'yi açmak için gereken beş bin beş yüz kredinin beş bin dört yüz kırk beşine sahibiz. Yani ucundayız, elli beş kredi gerekiyor. Tabii ki bunun çok kolay bir yolu var yani. Buradan hemen aç diyebiliyorum on elmas karşılığında. Ama niye bunu yapalım? Kutudan çıkartabilmek varken kolay yolu seçmek bence tüm zevki öldürmek. Hele ki böyle bir karakterde, ultra efsaneviydi. O yüzden kolay yolu seçmiyorum. Elmas seçmiyorum. Ben onu kutulardan çıkartmaya çalışacağım ve bakın bu şaka kutularında inanılmaz ödüller geliyor. Kaze'yi öyle çıkarabilirsek mükemmel olur veya kutudan şansımıza kredi gelirse yine mükemmel olur. Şansı açmış oluruz. Aslında şu an Brawl Pass'te de direkt kredim var yani, yine açabiliriz ama elmasla aynı şekilde kolay yolu seçmek oluyor. Ben kutudan denk gelsin istiyorum. Her kutudan önce bir oyuna gireceğim bize şans getirmesi için ve eğer Kaze'yi çıkarabilirsek Kaze'yle de oynayacağım ama maxlamayacağım. Kaze çok özel bir karakter olduğu için ve ultra efsanevi olduğu için onu ayrı video yapmak istiyorum. Yani Kaze'yi sıfırdan maxlayıp kupa kasacağımız videoda gelecek ve sadece ultra efsanevi Kaze'ye özel olacak. Şimdi ilk oyun için karakterimi seçeceğim. Hesaplaşmaya girelim. Oha, haritaya bak lan. Tam bulluk harita değil mi ya? Tam bulluk. Ben bul alacağım lan. Bulldozer! Bull'un seviyesini arttırıyorum lan. Hadi bakayım. Hop, arttırdık. on bir seviye artık maxlandı Bull'da. Hesaplaşmayı seçtim ve oyuna girdik. Lan niye girdik? Şeker patlamasını aktifleştirecektim ya. Of, enerji patlamasını aktifleştirseydim eğer şu anda beleş şeker gelecekti. Neyse tamam, sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Hemen herkesi yok edip birinci oluyoruz. Bakın.
Tek ustalık çerçeve bizde.
Yani bu şu an bir dominasyon kurduğumuzun göstergesi bence. Şimdiden bunu gören rakipler korkmuş olmalı. Oha, iki vuruşta kutuyu alıyor mu lan? Maxlanmış Bull. Yuh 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 yuh. Oğlum beş bin üç yüz nasıl vurabiliyorsun? Nasıl bir hasar bu Bull? Oo, beş bin yedi yüz vurdu. Tamam, çalıya şu an girdik. Sakiniz. Yani birisi denk geldiği anda ölecek. Bum bum bum, öldün. Oha, ölmedi. Ölmedi. Ölmedi lan. Nasıl olabilir bu? Oha, Cordelius'a bak. Bum bum, dur dur, bum bum bum. Oo, ne oldu lan mal Cordelius, ağzını burnunu kırdık ha. Oo, Bir an bizi öldürecek sandım. Gerçekten öyle sandım. Çok korkunçtu. Tamam, canımız şu an doluyor doluyor. Hiç sıkıntı yok. El Primo gel buraya. Gel gel. Gel ağzını burnunu bir kırayım. Gel. Gel hele gel gel. Gel hele gel gel gel. Gel. Brr, brr, El Primo gel. El Primo gel. El Primo. Neredesin? Bak nasıl nereye kaçtın oğlum? Oh of of El Primo. Ağzını burnunu kırdık lan. Of oğlum bu ne? Bu ne? Bul ne? Daha doğrusu bul ne? <laughs> Araya L de koymak lazım. Çünkü biz bir buluz. Ne oldu? Çalıdan çıkamıyorsun oradaki kişi. Gel gel gel. Gel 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 bakayım. Şu an beş kişi hayatta, hala kimse haritada yok. Bak kimse gözükmüyor. Herkes saklanıyor. Oo, üstten giriyor. Bak üstten giriyor. Üstten. Üstten giriyor. Üstten. O bum bum bum. Ağzını burnunu kırdık. Enerjimiz sekiz oldu. Sadece pusma taktiğiyle bakın. Bulla pusuyorsun. Zaferi alıyorsun. Bu kadar kolay işte. Şu an hiper şarjım geldi ya. Hiper şarjı basıp şöyle yapsam. Bulldozer. <laughs> Dur ne yapıyorum? Boom. <laughs> beş bin vurduk. Of çok iyiydi ya. Çok adrenalinli beldi yani. Herkes böyle çok ciddiydi. Herkes çok try hard oynuyordu. Kimse ölmüyordu. Herkes hayattaydı. Bir yerlere saklanmaya çalışıyorlardı. Biz hepsine geldik. Pum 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 yaptık hepsini işte. <laughs> O kutu da geldi, hadi bakalım. Beleş kutu diyorsun ya. Bundan kaze gelme şansı herhalde uzayda muz yiyip çilek tadı gelmesiyle aynı bir ihtimal galiba. <laughs> Şimdi ilk şaka kutumuzu açıyorum. Şu an tekte bile kaze çıkarabiliriz yani şansımız. Hadi bakalım. Açtım. doksan dokuz şekeri verdik ve geliyor. Bu kutular manyak. Ben bu kutulara bayıldım. Şu an kredi bile gelse kazayı açarız. Hadi bakalım, şansımız çok büyük o yüzden. Yolla gelsin bakayım. Yolla gelsin. dokuz yazdı. Altın. Tamam, D P katlayıcı. Altın. Çok az. Bunu geç. Bunu on, on güç puanı ne? Vermene gerek yok. Bunu ooo dörtte parladı. Şimdi kaze mi geldi acaba? Acaba kaze mi geldi? Heyecanlıyım. Hadi bakalım. Hadi kredi falan da olur bu arada. Hiç sıkıntı yok. Tıkladım ve Belle'ye aksesuar geldi. Belle'nin sonraki elektroku duvarlardan çeker. Oha iyiymiş lan. Vallahi iyiymiş. D P katlayıcı. Oyuncu simgesi fena değilmiş. Bunu da geçtik. on kredi. Aa, bakın kazayı açmaya. Sadece kırk beş kredi uzaktayız şu an. Çok yakınız. Çok yakınız. Ucundayız. Bak ama Supercell şunu yapma artık. Hala korkutuyorsun bizi ya. Bu sefer enerji patlamasını açıyorum. Boom. Şu an patlıyor patlıyor. Şöyle bol şekerli bir yere girelim bakalım. Elmas kapmaca on iki şeker diyorsun. Haritaya bakayım böyle. Tamam, hiç sıkıntı yok. Seçtik. Ne oynayalım? Hadi buz oynayalım lan. Bu ne lan? <laughs> Sünger Bob buz var. Korkutucu bir şey olsun şöyle. Oo işte bu olsun. Bak bak buza bak buza bak buza bak. Girdik. Şu an enerji patlaması da olduğu için beleş şeker gelecek. O şekerlerle tekrar kutu açabiliyoruz bu sayede. Oo yalnız bizim çerçeveyle buzun uyumu diyorum, susuyorum yani burada şu an. Şimdi tamam tamam tamam. Şunu öldürdük hemen. Hemen öldürdük. Hemen öldürdük. Hem lan lan ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun lan? Üstüme hoplaya hoplaya şey yapıyor. Oha. Yani teke tekte buzla kapışacak karakter yoktu normalde. Hoppala. Uçmaya başladı çakal. Uçuyor efendim. Uçuyor efendim. Dur. Durun kaçayım. Duvara doğru atlayayım. Aa öldüm, mal gibi öldüm. Bir mal gibi öldüm Leon. Bir mal gibi öldüm. Oh tamam. Tamam hiç sıkıntı yok. Geldik geldik.
Hoppala. Öldün oğlum sen. Sen artık öldün oğlum. Hop lan, bombalıyor. Bombalıyor. Bombalıyor beni. Beni bombalıyor. Hoppala. Oo! İşte böyle oynanır. Oo, bunu da yok ettik. Bir anda mükemmel bir oynayış yapmadık mı? Bir anda mükemmel bir oynayış yapmadık mı? Hop. Bom, bunu da aldık. sekiz elmas. İşte bu. Oyun böyle çevrilir. Oyun böyle çevrilir. Çok iyi. Ne yapıyorsun sen? Sen ne yapıyorsun? Üstüme mi yapacaksın? Hop. Ha? Ha? Ne yapacaksın? Ha, tamam. Bir şey yok. Bir şey yok. Hiç sıkıntı yok ama elmasım şu an çok fazla olduğu için riske atmak istemiyorum. Bombalayıcı geliyor. Bizi bombalıyor. Hoppala oğlum, sen ne yapıyorsun lan orada? Hop gel gel gel, sen de gel. Hop öldüm öldüm takım. Takım, ben böyle bir hatayı nasıl yaptım ya? Neden böyle bir şey yaptım ya? Of ya. Şu an resmen oyunu sattık mı? Ama o da sattı. Onlar da satıyor. Onlar da satıyor. Böyle bir kerizlik görülmedi. Böyle bir kerizlik görülmedi. Böyle bir kerizlik dünya tarihinde gözükmedi. Uuu. Hadi bakayım, şu an elmasım on. Saklanmam gerek sadece. Çalıya gitmeliyim, çalıya gitmeliyim. Geliyorlar. Benim için geliyorlar. Canımı istiyorlar. Elmasımı istiyorlar. Alamayacaksınız. Bunu da al. Bunu da al. <laughs> Of, çok iyiydi be. Oyunu çok kötü bir anda satıp tekrar çevirip sonra bir daha satıp bir daha çevirdik ama yıldız oyuncu olduk. Hak ettik. Gerçekten de çok iyiydi ya. Gerçekten çok iyiydi. on iki şeker geldi zaman bu oyun bence şu an bize net şans getirdi. Şu anda kazayı çıkartacağımızı düşünüyorum ben. Şekerler de geliyor. yüz. Oo, iki yüz üç şeker oldu, süper. Tamam tamam. Bayağı iyi şeker geldi. Açıyorum bakalım bir tane daha kutu. Şöyle açtık. Kaze artık geldi bence. Ben öyle düşünüyorum. Vakti de geldi artık. Hadi bakalım şöyle bir elli kredi bile gelse şu anda bitiyor bu iş. Altın. Altın. Bak ama bak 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 bak. Yine şakacı Supercell. Şakacı ya. Vallahi şakacı. Altın. Bu ne ya? Bu ne sürekli altın geliyor. Oo, havalı ayarlı. Tamam, bunu beğendim. Bunu beğendim. Oo, bir saniye. Bu gördüğüm en havalı simgelerden birisi şu an. on kredi daha mı? Oo, Supercell şaka mı yapıyorsun lan? on kredi daha mı? <laughs> Lan yirmi beş kredi gerekiyor şu an. Çok ucundayız. Çok ucundayız. Bu ne ya? Aşırı az kaldı. Aşırı. Şöyle bakayım. Hazır enerji patlaması varken yine böyle güzel bir şeye girelim. O anda sıcak bölge on şeker veriyormuş. Oo tamam, bakayım o zaman. Burada sniper almak lazım gibi sanki ama. Mesela Carl alabiliriz. Hadi bakalım Carl alalım. Acaba nasıl olacak? Girdik. Bizim çekici atarız, çekeriz. Yani rakibe kanserlik yapıp dururuz. Aslında burada Crow alsaydım lan. Crow çok iyi olurdu ama neyse olsun. Carl da çok güzel ve Carl çok da fazla almadığım için böyle oynamak da istiyorum. Arada bir böyle insan oynamadığı karakterlerle oynayınca ekstra zevk alıyor sanki. Hadi bakayım, bölgemize girdik ama ben aslında bölgeye girmek yerine karşı takımı şöyle bir kanser edeyim. Gel gel. Korkmayın oğlum bak. Buradayım buradayım. Buradayım. Şöyle vuruyorum, böyle vuruyorum. Oha. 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 Tamam. Şöyle vurdum. Hop, hızlanıyorum. Kafana atma. Oo.
Patladık orada, patladık. Lan bizim adam öldü mü? Bak bu oyunu vermeyelim ha. Şu an sadece birisi dursa alanda yeterli yani. Ama kerizlik yapıyorlar, durmuyorlar ya. Böyle bir kerizlik olamaz gerçekten de. Hop tamam, bir saniye bir saniye durun, bir sakin olun. Sakin olun. Sakin olun. Aha, ışınlayıcı portal var. Portal var, portal. Hoppala buradayım. Bye bye. Oh çok iyi. İkisini de tek vuruşta aldık. Bence Carl doğru tercih oldu şu an bu haritaya ya. Bence gerçekten doğru tercih oldu. Hop hop sen öldün sen öldün sen öldün dostum, sen öldün. Hoppala. Oh. Oh hadi. Çok iyi be. Çok iyi be. Harika oynadı Frank Reis. Şöyle hızlanayım. Ne oldu, vuramadın. Vuramadın Keriz. Keriz vuramadın. Hop yakayım azıcık yakayım. Oo, oyunculuğa bak be. Oyunculuğa bak be. İşte bu. Tamam. Şimdi kendi bölgemizi aldık mı biz? Aldık sayılır. Aldık. Tamam. Şimdi karşı bölgeye acil gitmemiz gerekiyor. Şöyle bir ışınlanacağım oradan. Hop. Selamun aleyküm. Hoppala. Durun durun. Hızlanayım hızlanayım hızlanayım. Of çok iyi hareketti be. Carl gerçekten çok iyi tercih oldu ya. Aşırı iyi tercih oldu hem de. Tamam tamam. Bak takım hala bizim bölgeye gelmiyorsunuz oğlum. Mal mısınız ya? Şöyle hızlanayım tamam. Yani şu an takım bölgeye girmiyor. Bak Frank'e bak. Oğlum hala niye duruyorsun orada lan, git. Bölgeye girin lan. Şaka mı yapıyorsunuz oğlum? <laughs> İkisi de bekliyor hala. İkisi de bekliyor bakın. İkisi de, ben şu an vurmasam bitecek yani. Dur dur. Dur. Aa, lan oğlum şu bölgeye girin artık. Lan ne kadar garip oynuyorlar. Ne yapıyorsunuz oğlum? Oyun böyle bitmez ki. <laughs> Çok saçma. Ben böyle bir şey görmedim daha önce ya. Of aşırı saçma yani. Hop bana sen öldün, seni de hızlı öldüreyim. Gel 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 gel. Hop bana ağzını burnunu kırarız böyle işte. Bölgeye girdik ve bitirdik. Bu oyun da bize şans getirecek. Hepsini yendik ya. Harikaydı ha. Bak en iyi anda bize şu of. Zaten şu oyunculuklar çok iyiydi ya. Allah çok iyiydi. Carl'la şov yaptık. Şov. Yıldız oyuncuyuz. on şekerimiz de geldi. Şimdi bence artık kazayı çıkarttık. Süper Ender. Yoksa günlük kutudan mı geliyor kredi? Yoksa kaza geliyor mu? Mücevher lan. Allah krediye benzettim abi an. Of. Bir an geldi sandım. Tamam şimdi. Bir tane daha açıyorum kutu, hadi bakalım. Kaze artık geliyor mu? Yani bu sefer artık bence geldi. Artık geldi yani. Hadi bakayım. Ve D P katlıcı. on dokuz mu? Lan on dokuz <laughs> yazdı, şaka mı? Bir saniye, şu an kaze net geldi. Bir şey diyeyim mi? Kaze net geldi. Kaze değilse on sekizde parladı. on sekizde parladı. on sekizde parladı, şaka mı? Oo, bu ne? Nasıl bir şans lan? Oo. on sekizde parlayabilir mi ya? Oha, oo, bu kaze geldi mi yoksa? Tıklıyorum. Hazır mısınız? Tıklıyorum. Bakalım ne geldi. Şu an çok heyecanlandım. Çok heyecanlandım. Hadi tıkladım ve Jackie'ye aksesuar mı? Vallahi bana bir şeyler oluyor. Yani aksesuar da iyi de beklentim çok büyüktü ya. Neyse tamam, hadi devam. yirmi altın. Supercell bak çok ümide soktun şu an beni bak. Çok ümide soktun. Oh.
on üçte parladı. Yoksa bu sefer mi kaza geldi? Ulan Supercell bak hep böyle şakalar yapıyorsun ha. Açıyorum hadi bakalım. Geliyor mu? Kaze geliyor mu? Tıkladım ve bu kostüm kostüm evet. Testereli Buster. Tamam tamam iyi. Kostüm kostümdür. Şimdi seç diyelim bunu. Güzel bir tane bak. Bal kabağı kutulu rozet geldi. Güzel. Bizim Buster'a rozet geldi. Buster'a bir tane daha geldi. Bas Lan hepsi Buster'a rozet mi yoksa ya? Hayır ya. Hayır Supercell bunu yapamazsın. Hayır. Aa, bunu da yapamazsın. Yeter artık, sen nasıl bir firmasın ya? Böyle bu kadar olmaz yani. Testere oyuncu simgesi ne yapayım ben? Bu ne? on kredi mi? Çok büyük bir hayal kırıklığı yaşadım şu anda. Yani böyle bir şey olamaz. Sonraki oyunu testereli Buster'la oynayacağım kesinlikle. Yani şu an bunun kaçarı yok. Buster'ı seçiyorum lan. Testereli Buster'ı seçiyorum. Ahan da burada. Yani bu kostüm çok özel bir kostüm olmalı. Bu kadar fazla şey verdiğine göre. Beklentim büyük o yüzden şu an bu kostümden. Şöyle Buster'ın azıcık seviyesini arttırıyorum. Tamam dokuz oldu. Bir tane yıldız gücü alıyorum şöyle. Çelik yeleği aldım bakayım. Artık daha az hasar alacak ve manyak olacak. Eşya olarak tabii ki kalkanı buradan aldık. Süper. Ağır çekim tekrardan alıyorum. Rakipleri kendimize çekiyormuşuz. Of bu bayağı iyi lan. Tamam seçtim. Şimdi bu oyundan sonra açabilecek kutumuz maalesef yok burada şekerle. Çünkü şekerimiz bitti. O yüzden Brawl Pass'e gelip Brawl Pass'te ne kadar kutu varsa açabileceğim onları açacağım. Yani buradaki star hediyelerini açacağız. Kaç tane gerekiyorsa yeter ki içinden kaze gelsin diye. Krediyle açmamak için her şeyi yapacağım. Kutulardan kazeyi çıkartacağız. Öyle ya da böyle. Buradaki kutularım biterse Brawl Pass'i alacağım. Brawl Pass'ten illaki ilerleme ve kutular gelecek. O zaman o kutuları açacağız. Yani kazeyi çıkarmadan durmak yok. Buster'la hadi savaş topuna girelim. Zaten çok uyumlu bir karakter. Hadi bakalım. Bu kostümün bu kadar özel yapan şey ne acaba? Çok merak ediyorum. Bakayım. Oo bir saniye. Vuruşlar testere fırlatıyor öncelikle. Bu bayağı havalı. Bayağı bir havalı bu. Şimdi lan ne yapıyorsun? <laughs> Şu an bildiğin attım beleşe ben. Hoppala. Evet çok kolay. Çünkü Buster çok tank olduğu için rahatça yendik. Şimdi bakın şöyle hop bunu uzattım. Hoppala. Her şeyi yansıtıyorum dostum. Dur. Durun. Hoppala. Evet öldük. Oy bizim Feng yok etti ama çok iyiydi. Tamam durum şu an bir sıfır, sıkıntı yok. Kostüm de güzel. Yani efektlerini falan bayağı beğendim böyle. Spor özelliğimiz testere çıkarıyor. Vuruşlarımız testere atıyor. Bayağı testereli bir kostüm yani anlayacağınız. Şöyle bak testere eyvallah çıkartırım ha. Öl lan. Of. Çok korkunçtu. Çok korkunçtu. Çok korkunçtu. Şimdi tamam. O adamın şansı bile yok orada. Şimdi şuradan gidelim biz. Şöyle hop çektim seni kendime, öldün. Tamam çok iyiydi, çok iyiydi, harikaydı. Hop buna vurun lan, hadi buna vurun. Buna vurun. Tamam topu aldım, her türlü şu anda bitirdik. Çok iyiydi lan. Buster harbiden kral karakter ha. Kostüm de bayağı iyiydi ama yani o kadar özelde durmuyor sanki ya. O kadar fazla böyle rozettir, simgedir falan yani.
Melek Edgar seviyesi yani. Şimdi Brawl Pass'te on beşinci kademe ilerledik. Bak kutu da geldi, güzel. O zaman on beşteki kutuyu açıyorum lan, hadi bakalım. Belki bundan kredi gelirse eğer kazayı direkt çıkartırız. Hadi lan. Şu anda bakın birazcık bile kredi verse ender kutu, yine kazayı açarız yani. Hadi bakalım, veriyor musun? Ve altın verdi osurugi. Diğer kutuyu açıyorum. Bak Supercell hadi bak, üzme beni, hadi bak. Hadi. Hadi üzme beni bak, altın diyorsun. Bak Supercell hadi bak, bir tane daha açıyorum. Üçüncü kutu bu artık. Birazcık kredi ver ya. Azıcık yüz D P katlayıcı. Durmak yok, durmak yok. Tamam, sıkıntı yok. İlla ki o kredi gelecek yani. O kazenin çıkacağını göreceğiz illa ki. Hadi Supercell hadi artık. Destansı gizemli. <gasps> Bence kaza geldi artık. Şu an kostüm gelmezse net kredi gelecek zaten. Her türlü kazayı açtık. Hadi oğlum yolla kazayı. Yolla kazayı. Kaçtık mı kazayı ve... Ne? Ne? Yüz mücevher mi? Şaka mı lan bu? Oğlum gizemli kutuda yüz mücevher vermez. En, en azından ne bileyim bin falan verseydin lan. Gizemli kutusun sen ya. Bu nedir ya? beş yüz falan verseydin ne bileyim. Ama yüz çok az. Neyse açıyoruz, devam ediyoruz. Hadi şöyle süper ender ol, kredi ver yani. Hiç sıkıntı yok. Hadi kredi ver. Sadece kredi istiyorum. Kredi ver. Hadi kredi ver. Kredi ver. Kolay yolu yapmak istemiyorum. Hadi bak. Hemen yanına tıklayabileceğim kredi var ya. Kendimi tutuyorum burada. Aa, kutular bitti. Sözümü tutuyorum ben. Brawl Pass'i de alıyorum. Ve Brawl Pass'ten gelen ilerlemedeki kutuları da açacağım. Brawl Pass'te ilerleme için Brawl Pass Plus'ı almak zorundayım. Anda yüzde yirmi ilerleme veriyor. Ve aldık Brawl Pass Plus, hayırlı uğurlu olsun. Deli gibi ilerledik şu an bakın Brawl Pass'te. Şimdi burada kutuları açacağım. Ne kadar kutu varsa açacağım. Umarım içinden kazayı çıkarırız bir şekilde. Hadi bakalım, kredi olarak bile olsa lütfen içinden çıksın da o hissi alayım. Hadi hadi yolla. Altın ya. Geç bunu, tamam bunu da geç. Kutuya geç, kutuya geç, diğerine geç. Süper Ender. Hadi bak azıcık kredi, azıcık, çok azıcık kredi ver. Çok azıcık altın ya. Son iki tane kutu var gibi gözüküyor. Lütfen bak yapmayın. Yapmayın bak lütfen. Lütfen hadi. Hadi bak kredi, çok az kredi, çok az kredi, çok az kredi, çok az kredi ya. on beş kredi lazım, şaka mı ya? Bir tane daha açtım. Hadi bakalım. Hadi. Hadi gizemli oldu. Gizemli oldu. Gizemli oldu. Kredi verebilir. Kredi verebilir. Hadi. Sadece kredi versin. Sadece kredi versin. Hadi. Veya kazayı ver. Hiç sıkıntı yok. İkisi de olur yani. Ver hadi. Hadi ne veriyorsun? Hadi güç puanı mı? Güç puanı mı? Nasıl güç puanı ya? Kutu kalmadı kutu. Brawl Pass'te kutu kalmadı. Kupa yolunda falan kutu var mı? Herhangi bir kutu <laughs> yok. Dükkandan aslında bal kabağı kutusu açabiliyoruz. Oha, hem de güzel masa. Öyle yapacağım. Elmas alıyor seksen tane. Elmasları aldık. Brink diye geldi ve şimdi bal kabağı kutusu açma vakti. Şunları alalım da şöyle günlük hediyeden D P katlayıcı. Kredi falan verir misin lan günlük hediye? <gasps> Vallahi verdi beş kredi. <laughs> Şu an bakın beş bin dört yüz seksen beş. Yani sadece on beş kredi gerekiyor. Şu an beş kredi günlük hediyeden alıyoruz. Hadi bakalım. Gel lan. <gasps> Of, kaze açılmak üzere. Bence açtık artık ya. Hadi bakalım. Alıyorum buradan bal kabağı kutusunu. Yani kesinlikle artık gelmeli. Bence gelecek. dokuz yazdı. Artık yani on kredi bile gelse şu anda yetiyor. beşte parladı. <gasps> Clancy'ye hiper şarj. Of, şu an aşırı kârdayız. Şu an iyi ki aldık balkabak kutusunu. Şu an çok kârdayız. Bak son bir yazdı. Bunu da şu an ver. Genelde bak sonda kredi veriyor. on kredi verse yeter. <gasps> Verdi, kazayı açtık. Kazayı açtık. Oo, geliyor mu şu an kaze? Geliyor mu? Hadi bakalım.
I my intrusion.
<gasps> Ve Kaze ultra efsanevi savaşçı Kaze.
I mean no harm.
Bakın birde bir savaşçı diyor, gördünüz mü? Oyundaki tek ultra efsanevi Kaze. Kaze ailesi tarafından yaşayan bir silah olarak yetiştirilse de istediği hayat bu değilmiş. Kenji ile birlikte Star Park'a kaçıp istediği gibi yaşamaya başlamış ama aynı anda hem mütevazi bir geisha ve hem de ölümcül bir ninja olmak kolay değil. Vay be. Ulan hikayesi bile güzel bak. Kenji ile falan bağlantısı var. Of, ultra özellik, iki savaşçı bir arada, tamam anladık. Süper, tamam o zaman ikinci kutuyu da açtık. Sonrasında Kaze ile oynayacağım. Çok merak ediyorum çünkü Kaze'yi. D P katlayıcı, altın altın. Geç bunu hadi geç. Kaze ile oynayacağım, hadi çabuk geç. Geç git. Hadi oyun simgesi ve on kredi de Mina'ya geldi artık. Aa iyi lan, o zaman diğer kredilerimiz boşa gitmez. Onlardan Mina'yı açarız artık. Yeni bir gizem savaşçı açılıyor. Mina. Şu an oyundaki son karakter bu arada. Bunu açarsak hesap yine maxlanacak bizim. Nerede bizim Kaze? Nerede hemen? Bir saniye şöyle enderliğe göre sıralayalım ya. Kaze dediğin enderliğe göre sıralanır. En altta olmalı. Evet en altta çünkü en üst enderlik o. Hadi bakayım. Oho bakın burada rengi lan animasyonlu, bak bak. Gio Gio parlıyor, görüyor musunuz? Of çok iyi ya. Bayıldım bayıldım.
I didn't expect
Şu an maxlamamak için kendimi zor tutuyorum yani. Kendimi Kaze'yi maxlayıp full Kaze ile oynayacağımız videoya saklıyorum. Şu an sadece bir el gireceğim ve bir seviye haliyle göreceğim.
my intrusion no harm.
Bakalım nasıl olacak. Hesaplaşmaya gireceğim tekli olarak. Hadi bakalım oynaya basıyorum ve Kaze ile ilk oyunumuz. Of çok heyecanlıyım çok. Şu an sanırım bir seviyedeyken bile aksesuarımızın aktif olması gerekiyor.
So much chaos, so little plan.
Bu sadece ultra efsanevi Kaze'ye özel bir şey. Oo. Şu an bakın ninjayım uzaktan. Oo bıçak atıyorum. Bakın bakın. Şimdi aksesuar basıyorum. Hoppala geisha oldum. Lan bu nasıl bir vuruş? Bir saniye şöyle bir tınk. Oo! Kritik vurdu. Böyle vursam normal vuruyor. Oradan vurmak kritik vuruyor yani. Oo, yani şöyle bak tık yaptım. Buradan da böyle bınk yaptım. Hoppala çok iyi lan. Şu an bakın geisha'yız. Böyle basıyorum ninja oluyoruz. Uzaktan vurabiliyoruz, yakından vurabiliyoruz. Gel bakayım tık tık tık. Oğlum kaçamazsın, ben Kaze'yim.
You emotionless
Hoppala. Bir saniye. Tamam tamam tamam. Şimdi enerjileri almaya gidiyorum. Geisha modu aktif. Geisha modu aktif. Oo!
Oh dear, was that too much?
Öldürdük. Öldürdük, süperdi. Süperdi, harikaydı. Gel gel gel. Hop ta kritik kritik. Şimdi bakın hop bir daha kritik.
I struggled, but my freedom.
Bir daha kritik, tamam süper. El Primo'ya şu an tek tek kaldık. Süper özelliğimiz geldi. Mesela attım, ne olacak?
A gentle fan, a melting breeze.
Bum bum. Oo!
I made a mess.
Yok ettik lan. Bu ne? Bir de kesin süper özelliğimiz ninja veya geisha olmamıza göre değişiyordur var ya.
The lotus blooms.
Of manyak bir şey lan. Kaze manyak bir karaktermiş. Böylesini beklemiyordum yani. Bir yerden vuruyoruz, kritik vuruyor, oraya atlıyor, buraya atlıyor, uzaktan bıçak atabiliyorsun. İnanılmaz bir şey. Çok heyecanlıyım şu an Kaze videosu için. Açalım bakalım kutuyu da. Of artık kredi vermeseniz de olur. Kaze'yi çıkarttık, artık rahatız. Kaze'nin bakın böyle kostümü de varmış.
I like my tea.
Meyveli Kaze diye ha. O zaman bu Kaze kostümünü de alacağız o videoda. Kaze'yi tam anlamıyla görmüş oluruz, kostümleri dahil.
Gerçekten inanılmaz bir karakter. Ve kutuları açarak çıkarttık. Bu da ekstra keyif veriyor. İyi ki de böyle yaptık. Gerçekten çok eğlenceli oldu. Ben çok fazla eğlendim. Burada çıkan videoları izleyebilirsiniz. Ben Instagram'a, TikTok'a girip beni takip edebilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.